Selamünaleyküm hocam.
Ve aleykümselam ve rahmetullah.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah hocam.
Allah razı olsun. Siz nasılsınız abi? Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Ben de iyiyim hocam. Hoş bulduk hocam. Şu an gündemimizdeki bir soruyla alakalı bir şey soracaktım hocam size. Halep'teki gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Orada da İslami yönetime geçilebilir mi? Malumunuz bunlara bazıları oyun olduğunu söylüyor. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Peki. Şimdi bir meseleyi değerlendirirken, yani bir meseleye yaklaşırken böyle farklı açılardan o meseleye bakabilmek gerekir. Bunlardan en önemlisi şu, bu Halep meselesinin en başını unutmamak lazım. Yani Suriye halkı meydanlara çıktılar ve dediler ki biz özgürlük istiyoruz. Yani şu an yönetildiğimiz bu despot yönetimin ortadan kalkmasını, onun yerine bize bazı hakların tanındığı daha insanca bir hayat yaşamak istiyoruz dediler. Tabii şimdi bu ifade bizim için çok e, anlamsız olabilir. Ama Arap ülkelerinde yaşamış, o dönemi görmüş olan kardeşler bunun ne anlama geldiğini bilirler. O dönemde, özellikle Suriye için söylüyorum bunu, bir baba kendi evladına güvenmez, e, bir evlat kendi annesine güvenmez. Çünkü sistem öyle despot bir yönetim kurmuştu ki insanlar aman biri beni şikayet eder veya aman biri muhbirdir diye asla fikirlerini söylemezler. Ben Mısır'la ilgili size bir anımı da anlatmıştım hatırlarsanız. Adamın bir tanesi işte bir tesisatçı eve geldi, şey yapacak, su tesisatı tamiri yapacak. Adam tesisat yaparken bize çay falan ikram ettik. Böyle sohbet ediyoruz adamla. Birden konu siyasete geldi. Nasıl geldi biz de bilmiyoruz yani. Arkadaşlardan bir tanesi bir laf attı ortaya. Konu yöneticilerin hükmüne geldi. Adam hiçbir şey söylemeden çantasını topladı, hiçbir şey söylemeden, parasını bile almadan kapıyı çarptı çıktı gitti. Yani şimdi adamın ruh durumunu düşünün. Siyasetle ilgili bir cümle söylerim. Günün birinde benim karşıma çıkar, yedi sülalem bundan etkilenir düşüncesiyle adam konuşmadı bile. Yani böyle bir hava vardı Arap ülkelerinde. Bir arkadaşımız vardı bizim tanıştığımız. E, askerlik konusuyla ilgili, orada da askerlik zorunlu. Ben ona sordum, dedim sen e, askerlik yaptın mı veya nasıl yapıyorsun askerliği falan. Yok dedi, bizim sülaleden kimseyi askere almıyorlar. Niye sizin sülaleden kimseyi askere almıyorlar? Amcalarından bir tanesi İslami davadan cezaevine girmiş. on sekiz yıl yatmış. E, Cema İslamiye diye bir cemaat vardı orada. O aileden olan hiç kimseyi askeriye bile almıyorlar. Yani devletle bütün bağları kopmuş o ailenin. Hani artık siz bütün aile olarak mimlisiniz, buraya gelemezsiniz. Şimdi böyle bir ortamda e, Suriye cezaevlerinde nelerin yaşandığını, e, böyle nasıl insanların nasıl bir hayat gördüklerini, yargılamanın nasıl olduğunu anlamak isteyenler e, bir roman önereceğim size, Salyangoz diye. Mutlaka okumanızı öneririm. Yani kolay okunabildiği için, herkes okuyabileceği için bunu öneriyorum.
E, sistem bırakın Müslümanları, seküler solcu insanlara bile kendilerine muhalefet ettiğinde neler yaptığını cezaevlerinde görebilmek için okumanızı öneririm onu. Şimdi böyle bir vasatta insanlar çıktılar, dediler ki biz özgürlük istiyoruz. Özgürlük biliyorsunuz insana bahşedilmiş hayat nimetinden sonraki en büyük nimetlerden bir tanesidir. Sistem ne yaptı? Rejim bunların üzerine bomba, bunların üzerine kurşun yağdırdı, insanları taradı meydanlarda ve olay bu hale geldi. Yani hani şöyle bir yanlış algı var çünkü şu anda sanki oradaki toplum birden silahlandı ve iç savaş çıkardı. Hayır, öyle değil. Oradaki insanlar özgürlük, hak talebinde bulundular. Sistem de bunlara silahla karşılık verdi ve mesele bir savaşa savaşa dönüştü. Haliyle bugün Suriye'nin kendi çocuklarının kendi topraklarını kurtarması, Suriye'nin kendi çocuklarının kendi evlerine geri dönmesi, Suriye'nin kendi çocuklarının zindanların kapısını kapısını açması bu güzel bir şeydir. Çünkü Müslüman kim olursa olsun, ya bu sadece Suriye için değil, hani bir e, Batı dünyası bile olsa olsa idi bu. Müslüman zulmün karşısındadır. Mazlum olan, mağdur olan, mustazaf olan insanın insanın yanındadır. Yani bu açıdan e, baktığımız zaman bu çok güzel bir şey, çok sevindirici, sevindirici bir şey. Ben tabii belki o konuda yaralı olduğum için, yani o cezaevi kapılarının açıldığını gördüğüm zaman ve Araplara cezaevlerinde neler yapıldığını da bildiğim için e, çok mutlu oldum bu görüntüyü gördüğümde. Benim e, Cezayirli bir komşum vardı cezaevinde. E, bir gün bana şöyle dedi, dedi ki e, Halis Hoca dedi, ben eğer bir gün bu cezaevinden çıkarsam dedi, asla bu cezaevindeki anılarımı kimseye anlatmayacağım dedi. Niye abi dedim? Çünkü dedi Araplar beni yalanlarlar. altmış yaşından sonra insanların bana yalancı demesini istemiyorum. Yani hani şimdi dedi ben diyeceğim ki iki katlı bir oda var. Odada üç kişi kalıyor. Sıcak su var. Günde üç kere yemek veriyorlar. Dayak yok, işkence yok. Yani ben dedi şimdi bunu söylesem bana diyecekler sen yalan söylüyorsun. Yani böyle bir cezaevi bir Arap tahayyül edemez çünkü. Yani böyle bizim Türkiye'deki şartlardaki işte haftada bir görüş geliyor. Avukatın istediği zaman mesai saatleri içinde geliyor, seni görüyor. Bunu bir Arap'a söylesen, bir Arap'ın bunu tahayyül etmesi mümkün değil. Ben o arkadaşa sormuştum, amcan cezaevindeyken hiç gördünüz mü demiştim. Hayır demişti, biz on sekiz sene içerisinde amcamı hiç görmedik. Yani amcam bir girdi çıktı, çocukları büyümüş, hanımı boşanmış, başkasıyla evlenmiş. Böyle bir dünyaya geldi adam. Şimdi onun için bir zulüm sonlanmışsa eğer bu çok güzel bir şeydir. Elhamdülillah demek lazım. Orada İslami bir yönetim oluşur mu? Bu zor. Yani e, niye zor Suriye'de böyle tam anlamıyla bir İslami yönetime geçilmesi? Birincisi Suriye yapı itibariyle çok fazla grup var ve bu grupların bu mücadeleden beklentisi birbirinden farklı. Yani evet işlerinde gerçekten İslam'ı isteyen, İslami bir düzene geçmeyi isteyenler var. Yani bunu canı gönülden isteyenler. Hatta kendilerine ait bölgelerde imkan dahilinde bunu tatbik de ediyorlar. Yani İslami şeriatı ellerinden geldiği kadar tatbik de ediyorlar. Ama bu bir gruptan iki gruptan müteşekkil değil. Çok fazla grup var. Demokrat olanı var. Demokrat olmayıp da dünyanın kendilerinden istediğini yapmak isteyenler var. Onun için böyle hani Afganistan gibi bir dönüş, dönüşüm süreci olur mu ben zannetmiyorum. Afganistan'da bir güç var.
E, ve toplumda gündelik hayatta da genelde zaten insanlar fıkha, ilmihale bağlılar. İslam'a geçiş çok zor değil onun için insanlar. İslami ahkama geçiş çok zor değil insanlar için. Ama Suriye'de bu olur mu? Bu, bu anlamda biraz zor. Yani savaşan grupların bu savaşın sonucunda beklentileri birbirinden birbirinden farklı. İki, Suriye'deki bu mücadelede çok fazla aktör var. Yani destek verip beklenti içerisinde olan çok fazla şey var. Çok fazla ülke var, çok fazla grup var. Bunlar da açıkçası böyle İslami bir yönetime geçmeye hepsi sıcak bakmıyorlar. Çünkü bir yer İslamlaştığı zaman kendi ülkelerindeki vatandaş onları sorguluyor. Peki biz niye İslami ahkamı tatbik etmiyoruz diye soru soracakları için biraz bundan ötürü çok fazla şey istemiyorlar. İslam'ı İslam'ı istemiyorlar. Üçüncüsü de Suriye'de şöyle bir durum da var aynı zamanda. Hem coğrafi olarak, hem siyasi olarak, hem dini olarak bütün dünyanın gözünün üstünde olduğu bir yer. Şam toprakları da, yani Yahudi de oradan bir beklenti içinde. Hristiyan Batı dünyası da bir beklenti içinde, İslam dünyası da bir beklenti içinde. Her biri kıyametten önceki asıl meselenin orada yaşanacağına inanıyor ve oraya hükmetmek istiyor. İki, bizim coğrafi olarak orası dünyanın kalbi, dünyanın merkezi olan bir yer. Herkesin siyasi ve coğrafi beklentileri de var. Oradan özellikle Akdeniz'de olmasının da bir şeyiyle herkesin oradan bir beklentisi var. Yani orada birileri İslamlaşma istese bile, biz yönetimi tamamen İslamileştirelim bütün Suriye'de deseler bile bu saydığım aktörlerin her biri engel olmaya çalışacaklar. Müsaade etmeyecekler. Ama Allah en doğrusunu bilir. Hepimiz bekleyip göreceğiz. Yani yaşayarak, bekleyerek. Şu an konuşulması gereken konu bu değil. Şu an konuşulması gereken konu zulmün sonlanması. Halep ve benzeri yerlerde insanların on yıldan fazladır çektikleri bu sıkıntının bitmiş olması. Şu an sevinilmesi gereken şey bu. Sevinilmesi gereken konu konu bu. Bu oyun meselesiyle ilgili de e, ben şöyle bir hatırlatma yapayım size. Şimdi bu dünyadaki siyaseti değerlendirirken iki yaklaşım türü var. Birinci yaklaşım türü şu. Bir masa var. Masanın etrafında aktörler var. Bunlar her biri haşa ilah gibi. Bunlar bir kader yazıyorlar ve halklar da o kaderi uyguluyorlar. Bir böyle bir yaklaşım var. Ve maalesef bu dünyada azımsan, azımsanmayacak insanın itikadı bu yönde, bu şekilde. Bu bir şirk biçimidir. Yani siz yeryüzünde bazı güçlerin olduğuna, bunların her yazdığının çizdiğinin gerçekleştiğine, bunların es-semi olan Allah gibi herkesi dinlediklerine, bunların el-basir olan Allah gibi herkesi gördüklerine, bunların el-kadir olan Allah gibi iradelerini gerçekleştirirken hiçbir engelin karşılarına çıkmadığına inanıyorsanız eğer, bu siyasi bir yaklaşımdan ziyade itikadi bir, itikadi bir problemdir. Ve bu komplo teorisi dediğimiz, maalesef özellikle filmlerle, dizilerle milletin itikadını bu konuda iyiliş ettiler. Birçok insan böyle düşünüyor. Yani şöyle, mesela ben şu an bu pazar sabahı burada ders yapıyorum ya, bu benim irademle değil. Ya dünyada birileri böyle bir karar verdiler. İşte ben buraya geldim ve şu anda benim Türkiye'de bunları anlatıyor olmam lazım. Yoksa hani var ya, bir de konuşurken bu tip adamlar kelimelerin sonunu çekerler. Abi falan deyince daha inandırıcı oluyor herhalde söyledikleri. Böyle gerçekten dünyada böyle bir düzenin olduğuna inananlar var. Bunu bir kenara koyuyorum. Ama bir de şöyle bir gerçeklik var.
Hayat yaşandıkça bazı güçler yeni karşılaştıkları durum karşısında masaya oturuyorlar ve diyorlar ki bu durumun bizim faydamıza olacak yönleri ne? Zararımıza olacak yönleri ne? Bunu nasıl kendi lehimize çeviririz? Dünya siyaseti bunun üzerine kuruludur. Yani önceden karar verilen şeylerin yaşanması üzerine değil, yaşanan şeylere göre devletlerin pozisyon alması üzerine kuruludur. Mesela Suriye'de şu anda defakto bir durum var. Yani işte muhalif güçler buradan birden ayaklandılar ve kimsenin ummadığı bir zamanda iki üç gün içerisinde çok ciddi anlamda bir yer aldılar. Şimdi dünyada dünyayı yönetmeye talip olan bütün devletler masaya oturdular, bölge devletleri oturdular. Bu durum bizim lehimize mi, bizim aleyhimize mi diye düşündüler. Peki bizim aleyhimize ise biz bu durumu nasıl kendi lehimize dönüştürebiliriz diye. Şimdi herkes kendi senaryosunu şey yapmaya başladı. Herkes kendi senaryosunu yazmaya başladı. E ne, yap ne yapabilir insanlar? Herkes bekleyip görecek. Yani herkes kendi oyununu kuracak. Kim Allah'ın sünnetlerine daha bağlıysa, kim daha ilkeli ve daha ahlaklı davranıyorsa, kim tarih boyunca Allah'ın insanlara öğrettiği tarihten tecrübe alıp, ders alıp ona göre hareket ediyorsa ve Allah'ın kaderi de izin vermişse eğer, Allah Celle Celaluhu o tarafı başarılı, başarılı kılacaktır. Ama şöyle düşünmemek lazım. Yani bu bir oyun olabilir. E, oyun olursa ne yapalım? O zaman hepimiz evimizde oturalım. Ee, belki de asıl oyun budur yani. Hani herkes evinde otursun. Kimse hiçbir şeye müdahale etmesin. Zaten her şeyin önceden planlandığını düşünsün ve öyle hareket etsin diye. Bir Müslüman olarak bize düşen nedir bu durumda? Hiçbir şeyi mutlak olarak kabul etmek veya mutlak olarak reddetmek durumunda değiliz. Ne olursa olsun. Hakka, adalete, şeriata uygun olan, güzel olan bir şey varsa Allah'ın razı olduğu, bunu desteklersin, bununla sevinirsin, mutlu olursun. Süreç ilerler, bir şey hakka, adalete uygun olmaz. Bu defa da bunu reddedersin. Bu yanlıştır dersin. Yani doğruyu doğru kadar desteklersin, yanlışa da yanlış kadar, yanlış kadar tavır alırsın. Allah Azze ve Celle yeryüzündeki bütün böyle zulüm altında olan, evinden yurdundan uzaklaştırılmış olan, kendi öz yurdunda mazlum duruma düşürülmüş olan ne kadar toplum varsa, insan varsa Rabbim hepsine yardım etsin, merhamet etsin. Onların da böyle evlerine, yuvalarına, ailelerine dönmesini onlara kolaylaştırsın. Ve Allah Celle Celaluhu Müslümanlara yardım etsin. Yeryüzünün her yerinde Allah'ın bayrağı dalgalansın. Yeryüzünün her yerinde İslam'la hükmedilsin. Allahümme amin.
Allah razı olsun hocam.
Ecmaîn.